Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Tunus işi örgüde Z harfinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben bu modeli yaparken 3,5 numara bir tek şiş kullandım ve ipim de patik ipi. Modelimin arkasını göstereyim şöyle. Klasik bildiğimiz Tunus işi model arkası. Gördüğünüz gibi iki renk ip kullandım. Çok uzatmadan anlatmaya geçmek istiyorum. Umarım beğenir ve keyifle izlersiniz. Evet, 15 tane ilmek alacağım. Yalnız ilmek alırken ilk kez yapanlar için nasıl yapıldığını da bir kere göstermek istiyorum çok kısa bir şekilde. İpimi çevirdim, şişi geçirdim, başına doladım ve çektim. Böylece bir düğüm oldu burası. Şimdi kaç tane ilmek alacaksak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor. Biz 15 tane ilmek alacağımız için 15 tane zincir çekeceğiz. Başına doladım, çektim ve bir zincir. Başına doladım, çektim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincir çektim. Şöyle biraz odaklayalım. Evet, 15 tane zincir çektim. Şimdi ilmek alırken bu şişin üzerindeki bir ilmek zaten ve son çektiğimiz zincire bağlı olan ilmek. Hemen yanındakine battım, başına doladım, çektim ve ikinci ilmek oldu. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim, 3, bir sonraki 4, bir sonraki 5, bir sonraki 6, bir sonraki 7, bir sonraki 8, bir sonraki 9, bir sonraki 10, bir sonraki 11, 12, 13, 14 ve 15. Şöyle göstereyim. Evet. İlmekleri şişten çıkarırken başına doladım. 1, 2. Son iki tanenin içinden çektim. Başına doladım. Son iki taneden çektim. Başına doluyorum. Son iki taneden çekiyorum. Sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Evet. İkinci sıraya geçtiğimizde bu zaten alttaki birinci ilmeğin üstteki hali. Hemen yanındakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. Bir sonrakinin altından geçirdim, başına doladım, çektim. Bir sonrakinin altından geçirdim, başına doladım, çektim. Sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz.
Evet, sonuncuya geldiğimizde 14.'üyü de aldım. Sonuncuya geldiğimizde her zamanki gibi aldım. Arkasında bir parçası daha var. Onu da birlikte aldım. Başına doladım, çektim. Şimdi tekrar ilk sıradaki gibi ikili ikili çekiyorum. Başına doluyorum. Son iki tanenin içinden çekiyorum. Başına doluyorum. Son iki taneden çekiyorum. Evet. Modelin olduğu sıraya geçerken 4 tane krem, 7 tane de kırmızı ilmek alacağım. Şimdi 2, 3, 4. 4 tane krem ilmek aldık. Şöyle odaklayalım. İp değiştirirken yeni ipimi arkada tuttum şu şekilde. Normal bir şekilde ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sayalım yine de 2, 4, 6, 7. Normalde ilmekler bu kadar geniş olmaz. Yani bu kadar geniş tutmazsınız. Ama ben özellikle video çekerken ilmeklerin görünebilmesi için, yani yapamayan ya da yeni öğrenen insanlar için biraz daha gevşek örüyorum ki şunlar belli olsunlar, kendini göstersinler. Evet. Tekrar ip değiştirirken normal bir şekilde ipimi parmağıma doladım ve örüyorum. Yani ip değiştirmek aslında bu kadar kolay. Kesmeniz veya bağlamanız gerekmiyor. Evet. Çekiyorum. Yalnız çekerken birden fazla renk ip kullanıyorsanız her ilmeği kendi rengindeki iple çekmeniz gerekiyor. Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Şu şekilde. Şimdi en öndekine bakmayacağız. Zaten öndeki krem. Bir kere kremle çekiyorum. En öndeki değil, arkasındaki renk hangi renkse onunla çekiyorsunuz. Arkadaki krem olduğu için yine kremle çektim. Şöyle alayım. Arkadaki bakın, krem değil, arkasındakine bakacaksınız. Kırmızı olduğu için kırmızıyla çektim. Arkadaki kırmızı olduğu için kırmızıyla çekmeye devam ediyorum. Kırmızı olduğu için kırmızıyla çektim. Sonuncuya geldiğimizde evet, şişin üzerinde bir tane kırmızı görünüyor ama en öndeki olduğu için onu dikkate almıyoruz. Arkasındaki renk krem olduğu için kremle çekiyoruz. Ve ben Tüm ilmeklerimi şişten çıkardım. Şöyle takalım geri. Evet. Arkadaki krem olduğu için kremle çektim. Krem olduğu için kremle çekmeye devam ediyorum. <clears throat> Diğer sıraya geldiğimde 9 tane krem, bir tane kırmızı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Bir tane kırmızı, diğerleri krem. İp değiştirmeyi ilk sırada gösterdiğim için tekrar göstermeyeceğim. Çekiyorum. Kendi rengindeki iple çekmeyi de gösterdiğim için tekrar göstermeyeceğim. Diğer sıraya geldiğimde 8 tane krem, bir tane kırmızı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir kırmızı, diğerleri krem. <clears throat> Çekiyorum. Diğer sıraya geldiğimizde 7 tane krem, bir tane kırmızı. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir kırmızı, diğerleri krem. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de krem yaptık. Çekiyorum her ilmeği kendi rengindeki iple.
Ah, bakın yanlış çekiyordum ben de. Evet, diğer sıraya geldiğimizde 6 tane krem, bir tane kırmızı, 2, 3, 4, 5, 6, bir kırmızı, diğerleri krem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane de krem yaptık. Şu ana kadar yaptığımız bu şekilde. Diğer sıraya geldiğimizde 5 tane krem, bir tane kırmızı ilmek. 2, 3, 4 ve 5. Bir kırmızı. Diğerleri krem. Sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burada baştan sona bir kere sayacağım. Eksiğimiz olmasın, kaçırdıysak düzeltelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 15. Hiç kaçırmamışız. Çekiyorum. Diğer sıraya geldiğimizde ise en başta yaptığımız, yani şurada yaptığımız gibi 4 tane krem, 7 tane kırmızı, 2, 3 ve 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
1, 2, 3 ve 4. 4 tane de krem yaptık. Çekiyorum. Evet, kırmızı iple işimiz bitti. Birazcık şöyle şu kadar boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Ben de keseceğim. 2 sıra düz krem öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Çekiyorum. Son sıradayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şöyle alalım. Arkasını göstereyim. Arkası bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.